Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab Resulullah. Meded ya Meşayih Destur Mevla Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Tarikatuna sahbe vel hayr fil cemiyye. Bu günlerde işte mübarek günler, Peygamber Efendimizin bize tavsiyesi bu günler için dua edin. İnşallah dualar makbul olur. Duaların en hayırlısını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Allahümme nes'eleke enne Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anna. Ve nes'eleke afve vel afiye gene. Bu duaların en makbulu bize lazım olan şeydir. Allah bizi affetsin. Allah affetmeyi sever. Allah bizi affetsin diye dua edin diyor Peygamber Efendimiz. Dua yapacaksanız da bir de affetsin, bir de afiyet versin. Afiyet dedi, sıhhat. Çünkü en kıymetli şey bunlar. İnsanoğlu bu son bir senedir uğraşıyor bu sıhhatla, afiyetiyle uğraşıyor ki her daim korku içinde yaşıyor. Onun için mühim olan sıhhattan önce Allah bizi affetmesidir. O iki şey çok mühimdir. Affetsin, ondan sonra bize afiyetle, sıhhatle yaşamamızı idame etsin. O ikram etsin bize o iki şeyi. Çünkü bu son 10 günde işte Kadir Gecesi var. Kadir Gecesi'nde ne isteyelim diye insanlar düşünür. Öyle bir, çünkü icabet olur. En mühim şey bunları istemek lazım. Bunlar olduktan sonra kalanı mühim değil. Mühim olan bu iki şeydir. İnsanları nail oldu mu onun kıymetini bilse hepsine, her şeye bedeldir, her şeye yeter. Çünkü bazen oluyor parayla da sıhhati alamıyorlar. Afiyet Sıhhat, afiyet bulamıyor insanlar. Oraya koşturuyor, buraya koşturuyor. Adamın milyonları var ama bir çaresiz hastalığa Allah muhafaza etsin yakalanıyor. Ondan sonra ne yapacağını şaşırıyor. Onun için bu muhakkak bu son günlerde en çok hani bayrama kadar daima bize affet, afiyet ver diye dua edin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bu insanlar onu unutmuş, hiç akıllarına gelmez ama hatırlatmak lazım. Faydaları olsun. Senin de faydan olur. Kime şey yaparsan, nasihat verirsen, o da yaparsa hem ona fayda olur hem sana fayda olur Allah'ın izniyle. Bu günlerde işte dediğimiz gibi bu en çok lazım olan şeydir. İnsanlar azmış, af dilemiyorlar, sıhhat istiyorlar ama sıhhatı da Allah'a inanarak değil, başka yerlere koşturarak istiyorlar. Onun için Allah'ın izni olmadıktan sonra sana bir şey olmaz. Yani bir iyilik gelmez. Allah murat etmedikten sonra her şey bir faydası yoktur. Allah istedikten sonra her şeyin faydası olur. Hiç ummadığın şeyler. Onun için dualar mühimdir. Dua edelim inşallah bu insanlara affetsin Allah Azze ve Celle. Afiyet versin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.